Sen hiç dalına küsen ağaç gördün mü kardeş? Ya dikeninden, yaprağından utanan gül? Su toprağa, tohuma gönül koyar mı hiç? Rüzgar kıskanır mı yağmuru, bulutu? Hangi kuş aç koyar, açıkta bırakır yavrusunu? Hangi kurt başka bir kurda acı verir? Köpek bile yalamaz mı sevdiğinin yarasını? Bilmez mi arı çiçeğin, çiçek arının hatırını? Sen hiç işkence yapan aslan gördün mü kardeş? Ya da hangi sincap kırmıştır komşusunun kalbini? Hangi hayvan orman yakar, yuva yıkar? Hangi hayvan ilk önce sevdiğine kıyar? Milyonlarca farklı böcek türü var yeryüzünde. Kaçı savaşmıştır birbiriyle? Kaçı katliama uğramıştır? Kaç aslan sürgün edilmiştir yerinden yurdundan? Kaç kartal gökyüzünde özgür diye taşlanmıştır? Sen hiç yalan söyleyen yıldız gördün mü kardeş? Ya da başkasının kederine keyiflenen yakamoz? Hangi dağ eteğindeki köyü üzmüştür? Ve hangi ırmak ihanet etmiştir aktığı denize? Sadece insandır insanın cehennemi. İçindeki ateşte en çok kendi kavrulan. Yaşıyor kötülük ede ede ve yaşıyor kötülük bula bula. Kızılderili bilgelere atfedilen bir söz olarak aktarayım sana güzel insan. Fikirlerini lütfen yorumlarda paylaş. Vesselam.